Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi
Bu güzelim ülke canımızı feda etmek için her an hazır olduğumuz ülke. Niye biliyor musunuz? Biz hanımla evlendik, çok gençtik. Gittik kaymakam olarak 23-24 yaşında Anadolu'nun ilçelerine gittik. Yiyecek bir ekmeğini seninle paylaşmaktan başka bir hevesi olmayan, ülkesinde bayrağı yere inmesin diye gayret eden, helal rızkıyla, helal kazancıyla çoluk çocuğunun boğazından haram geçirmeyen insanlara hizmet etmenin zevkine, aşkına çocuk yaşta, çocuk yaşta bu hastalığa yakalandık. İşte bu meydanlar, işte bu kalabalıklar, işte bu sevgi, işte bu aşk bizim gıdamızdır. Allah'tan başka hiçbir güçten korkmayan Mehmet Ağar olarak söylüyorum ki Türk tarihinin en güçlü, en dirayetli, en cesur iktidarını kuracağız.
bir başkadır benim memleketim.